Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle yine Anola sistemindeyiz. Anola'nın daha önce iki kez videosunu çektim. Burası yapay zeka ile alsat yapan bir platform aslında. Borsalarda alsat yaparak size de belli bir komisyon oranı ödüyor. Bir nevi yatırım sistemi diyebilirsiniz, buna fark etmez. Ben burayı uzun zamandır kullanıyorum. Uzun zamandır ödemelerinde hiçbir sıkıntı yaratmadılar. Her zaman rahatlıkla ödeme alabildiğim bir sistem oldu. Bu bakımdan bugün bir miktar daha yatırım yaptım buraya. Şimdi öncelikle sign in kısmına giriyoruz. Sign in kısmına bakın, hesabımıza girdik. Normalde benim burada iki yüz on dolarlık bir yatırımım bulunmaktaydı. Bunun üstüne bir de beş yüz dolarlık bir yatırım ekledim. Altta da gelen yatırımları görebiliyorsunuz. yedi bin yedi yüz dolarlık bir yatırım yapılmış. Şimdi arkadaşlar bu sistemden uzun uzun bahsetmeyeceğim. Sadece yatırım videosu ve ödeme kanıtı videosu olacak. Şimdi şöyle bir durum var. Siz şimdi buraya para yatırıyorsunuz. Örneğin bin dolar. Sizin bin dolarınızda bir bot var. Kendi botları. Al sat yapıyor. Trade yapıyor kısaca. Ve bu trade'lerden işte o anlık volatiliteye göre bin dolara yüz dolar da kazanabiliyor. bin dolara iki üç dolar da kazanabiliyor. Fark etmez. Bu miktarları toplam olarak aylık olarak birleştirerek size günlük belli bir komisyon oranı ödüyor. Ve diyelim ki siz üç yüz dolarlık bir yatırım yaptınız. Bu üç yüz dolarlık yatırım için beş bin dolarlık da sigorta alıyorsunuz. Eğer ki sizin üç yüz dolarlık yatırımınız borsada erirse, hani para kaybederse bir de üstüne sigortanız oluyor. Bu sigortada hani zararınızı karşılıyor. Yine siz her türlü kar alıyorsunuz aslında. Günlük belli oranda yatırım miktarınıza göre kar alıyorsunuz. Mesela benim sanırım şu anki günlük kar miktarım yüzde sıfır nokta altı falan, tam olarak bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, şuraya giriyoruz önce. Burada mesela beş yüz dolarlık yatırıma ne kazanacağımızı gösteriyor normalde. Calculate dediğim zaman yüzde sıfır nokta altı kazanıyoruz. Günlük dört nokta yirmi altı dolar. kırk dört gün boyunca geçerli olacak ve kırk dört günde bize yüz seksen yedi dolarlık bir kar sağlayacak. kırk dört günün sonunda da beş yüz dolarlık yatırımımızı geri alabileceğiz. Şimdi önce bunun için yapmanız gerekenler şunlar. Vault'ta Overview kısmına geliyorsunuz. Overview kısmında hangi tokeni açmak istiyorsanız bunlardan herhangi birini açabilirsiniz. Önemli değil. Hangi sizin kolayınıza geliyorsa. Her türlü dolar olarak gösterecek sizin yatırım miktarınızı. Örneğin işte Bitcoin Cash açarsınız, Dogecoin açarsınız, fark etmez. Ben de sadece Litecoin, Tron vesaire bunlar açık. Şimdi ben Tether üzerinden yatırımımı yaptım beş yüz dolarlık. Şuradan deposit dedikten sonra işte buraya network'ü yazdım artık neyle istiyorsanız. Binance Smart Chain, Binance Chain falan. Bunlar ayrıdır bu arada. Binance Chain'de bir memo vardır. Binance Smart Chain'de ise bu yoktur.
Ethereum, Omni, T R C yirmi. Bunlardan birini seçiyorsunuz. İşte miktarı yazıyorsunuz vesaire. Daha sonra size cüzdan adresi veriyor. Buradan yatırım yapabiliyorsunuz. Yatırım en fazla yarım saat içinde siteye geçer. Siteye geçtikten sonra investment kısmına gelip algoritma diyorsunuz. Algoritmada bakın burada calculate kısmı var. Calculate kısmına beş yüz yazıyoruz önce. beş yüz yazıp calculate diyoruz. Daha sonra invest diyoruz arkadaşlar. Invest dedikten sonra bakın beş yüz dolarlık yatırımımız artık buraya eklendi. dört nokta yirmi altı günlük kazancımız olacak şu anda. Şöyle bakalım. dokuz nokta yetmiş ha, toplamı gösteriyormuş burada arkadaşlar. Bir beş yüz daha eklersem günlük kazancım dokuza çıkacak. Sadece beş yüzü göstermiyormuş şu an. Şu anda bizim günlük kazancımız yedi yüz on dolarlık bir yatırım için sabit dört nokta yirmi altı dolar. Dolarda olduğu için değer kaybetmiyor vesaire, bunların hiçbiri gerçekleşmiyor. Ve hani ne zaman biteceği de burada yazıyor. Ayın on birinde sonlanacak. Şimdi arkadaşlar buradan paramız cüzdanımıza yansıyor. Parayı nasıl çekeceğiz? Yine Vault kısmına gelip Overview kısmından e, Withdraw'dan çekim yapabilirsiniz. Exchange de var. İsterseniz mesela örneğin ben dolarlarımı e, buradan Tron'a çevirmek istiyorum. on üç nokta kırk dört dolarımız var. Kaç tane Tron veriyor karşında? yüz kırk bir tane Tron veriyor. Bunları başta belirlemiş olduğumuz pini de yazarak exchange diyoruz arkadaşlar. Exchange'imiz gerçekleşti. Şimdi bakiyemiz Tron olarak gözükecektir. yüz kırk bir Tron'umuz var. Withdraw diyoruz. Withdraw dedikten sonra burada Vault adresler kısmında kaydettiğiniz adresler olacaktır. Buraya geliyoruz. Tagımız yok. Tron diyorum buradan. Örneğin işte hepsini çekelim. yüz kırk bir. Şöyle yapalım. yüz kırk bir Tron'luk çekimimizi de yaptık arkadaşlar. Genelde ödeme süreleri en fazla beş dakika on dakika sürüyor. Ben öyle gördüm yani. E, bu arada şöyle modunu da değiştirebilirsiniz. <laughs> Küçük bir şey olsun, tüy olsun. beş dakika içinde gelecektir bu. Çekim yapmak bu kadar basit aslında. beş dakikada geliyor. En fazla şu ana kadar beş dakikayı gördüm. Hani olası bir durumda en fazla altı saate kadar sürebilir diyordu ama beş dakikayı geçtiğini gerçekten görmedim. Hani ödemeler konusunda hızlılar, güvenilirler. Sevdiğim bir platform ve kullanıcı, kullanmaya da devam edeceğim. Şu anlık yedi yüz on dolarlık yatırımla günlük dört nokta yirmi altı dolar kazanmaya devam. Yani isterseniz sistemi deneyebilirsiniz. üç aydan uzun süredir ödüyor.
Daha da gider gibi duruyor, bilmiyorum. Kendi riskiniz, riskinizi alabilirsiniz. Yani kendi riskiniz. Onu düşünerekten girin. Ben size böyle hani kesin girin, yatırım yapın vesaire tarzı bir şey demiyorum. Projeyi araştırın. Benim daha önce detaylı incelediğim video da var bunu. Yani her şeyini inceledim, neler yapıyorlar, neler yapmıyorlar vesaire. Bunların hepsini inceledim. Ona da bakaraktan kararınızı verebilirsiniz. Bu sadece bir yatırımı gösterme, ödeme kanıtı videosudur. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.